4 yıl sabretti, milyonlarca dolar kazandı. 1 milyondan fazla token'a sahip bir Solana adresi kripto varlık üzerinde 4 yıllık staking sürecinden sonra 153 milyon dolardan fazla kar elde etti. Lookonchain 2021'de yaklaşık 1 milyon Solana token'ı stake eden bir balinanın cüzdanı işaretledi. Stake sırasında Solana tokenları yaklaşık 27 dolar değerindeydi. Bu da yatırımcının oyunu yürütmek için yaklaşık 27 milyon dolar harcadığı anlamına geliyor. 4 yıl sonra balinanın toplam stake edilmiş Solana varlıkları 1.29 milyona ulaştı. Balinanın hala yaklaşık 166 milyon dolar değerinde 1.19 milyon Solana'ya sahip olduğu söyleniyor. Yatırımcı oyun için 27 milyon dolar harcadığından adres için toplam gerçekleşmemiş kar yaklaşık 153 milyon dolar. Solana'nın Layer 2 çözümü olan Solaxy de blok zincirinin performansını artırmak için harekete geçiyor. Solaxy, katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.